En büyük hayalim. Böyle güzel bir türkü. Mesela Türkçe sevdiğin türkü ne var? En sevdiğin türkü. Zaten türküler Türkçedir kardeşim. <laughs> Ama ben senin için İngilizce de yaparım. Ben sonu. yalnız türkülerde biraz modum değişiyor. Böyle hafiften sıra gecesi moduna dönüyorum da şimdi şu götü Hayır bir şey. Hayır öyle <laughs> diye bir türkü yapmayalım. Hayır ve hani o çiğ köfteli değil de daha böyle soft. Ben o moda giriyorum. Ya, öyledir yani. bir kültürdür Senin o Senin sevdiğin bir türkü var mı? Ya Burçak Tarlası'nı çalalım. Ne? Kız türküsü o be. Niye abi? Eydi nefessin o mu? Evet abi. Bir sevesen ona Allah aşkına. Abi kızlar söylüyor da orada aklımda kalmış. Demek eskiden kızlar söylüyordu. Sabahtan kalktım da ezan sesi var. Ezan sesi dinler. Güzel türkü. yası var. Bakın şu olsam Kaç tanlası var Burak Burak kızlar ne zor <laughs> imiş burçak olması Burçak tanlasında yar yar gelir olması Eydir nefesini yar yar kalkar giderim Evini başına yar yar yıkan da giderim Benim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim. Ne ee, Evet, Evrencan'ı... E, İbo Niye? Bir daha alkışlayalım. Allah Allah. <laughs>